Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grand Theft Auto 5'e. Yürü. En sonunda Enes'ten kurtuluverdik. Şimdi Enes dedi 6 gün sende kalsın. Zaten Enes hafta sonları gelir. Yani ben de oynayayım dedim. Canım sıkılınca oynuyorum. Hangisine gideceğiz? Dışarıya çıkalım. Bu ne? Bu ne ne? Koş, bu ne? Bu ne? Ne biçim araba bu? Ay. Of, nereye gideceğiz? Aa, buna mı binek? Yok herhalde buna binek. Dur. Ben bir gideyim dolaşayım ya. Daha güzel. Nasıl bir şeymiş bu ya? Dolaşmaktaymış. Ama sonra da misyon faaliyet demesin urus bu. Götünü siktiğimin. Tövbe yarabbim ya. Allah seni kahretmesin. Piç. Gel la buraya. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. La ra la ro lo ro. La ra la ro la. La ra la ra la ra. Nereye gidelim? Mavi arabaya git diyor bu. Şimdi mavi arabaya mı gideceğiz herhalde? Bilmem. He, mavi araba burada mı? Evet. Bence burada. Gidelim ya. Gidelim görev. Okey. Döndürek. Şöyle gidelim. Tam gerçekçiliğini görebiliyorsunuz ama benim kameram güzel göstermiyor. Ay bok yiyeceğiz şimdi. Allah! Allah, kameranın şarjı bitecek. 2 dakika sonra geliyorum. Ben bir arabayı süreyim, şuralara götüreyim. Tamam. Takayım. Tamam, yeniden buradayım. Uçuyorum abi. Başka arabaya bindim.
Misyon faaliyet mi dedi? Piç ya. Yapma şöyle şeyler. Herhalde o mavi arabanın yanına gideceğiz. My car. My car. Yüklen. Tamam. Herhalde şimdi şu arabanın yanına gideceğiz. Evet. Şuna binek. Get in your car. Your car. Your car. Şu bu. Bakak nereye gideceğiz? Buraya. Biz buradayız. Nereye gideceğiz? BF diyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Online mı? Online. Çıkak. Şimdi oyunu bozacağım. Gerizekalılardı. Hadi uç git. Diyor şimdi ben götlekmişim diyor. Böyle şeyler yapıyormuşum diyor. Sonra bakın. Dur şu kamerayı tutayım. Aa, bakın. Şu sizin götünüze girsin. Bu da benim, burası da benim götüme girsin. Tam burası. Beyaz şey ne diyeceksiniz? Bok. Mission failed. Aman pass et işte. Görev tamamlandı mı demek acaba? %50 yapmışız, amına koyayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, siktir. Bu karı mı? Aa. Bir de var lo. İçiyor mu? Aa, içiyoruz ha. Hadi bir dahaki.